Herkese selam, ben NUMAN. Bugün Roblox'ta bir hikaye oyunu oynayacağız. Hikayenin mantığı bir kaybolmakla alakalı. Kim kaybolacak, niye kaybolacak hiçbir fikrim yok. O zaman hızlıca oyunumuza geçelim. Gördüğünüz gibi hikayemiz hızlı bir trende başlıyor. Yani hızlı trenden nasıl kaybolmaya dönecek pek bir fikrim yok. Sen niye bu kadar mutlusun? Birazdan biz Allah bilir nereye gideceğiz. Tipe bak ya. <laughs> Ne güzel sıralanmışız biz öyle. Şu an gördüğünüz gibi bir Harikalar Parkı'ndayız. Sanırsam bu abimizin Harikalar Parkı'ymış. Gördüğünüz gibi isimleri aynı. Adamın adı Zincir. Bu normal mi? Neyse sorun yok. Sanırsam buraya dünyanın en hızlı roller coaster için gelmişiz. Ve sanırsam buna bineceğiz. Binmesek olmaz mı? Ben korkuyorum ya. Yani gerek yok bence çok. Bilmiyorum ama. <laughs> Ya direkt burada başlattı. Aa iyi bari iyi. En sonda ben varım. <laughs> Biz bu kadar en önde, yazık. Abi biz düşmeyiz değil mi? Bak bir şeyler olmaz bak. Çok şu an bir şeyler olacak gibi hissediyorum ya. Ya deli ne korkuyor? Herkes korkuyor bir de ya. Benim gibi korkusuz olacaksınız işte burada. Herkes hazır mı? Yok. Kim hazır? Kimse değil. Kimse hazır değil, değil mi? <laughs> 3, 2, <laughs> hayda gitmeye başlıyoruz sanırsam. Ve ahan da gidiyoruz. <laughs> Ana ne kadar güzelmiş. Uuu, başım döndü ben. Nereye gidiyoruz böyle? Ters gidiyoruz, yan gidiyoruz, çapraz gidiyoruz. Çok garip. Biz gidiyoruz. Bir şey olmadı. İyi bari. <laughs> Sanırsam bir şey olmayacak. Vallahi bu mu hızlı ya? Biz yavaş yavaş gidiyoruz da. Yol yok ki. <laughs> Aşağı uçtuk direkt. Arkadaş onun sonu var olması gerekmiyor mu? Ana düşmüşüz, her yer yanmaya başlamış. Herkes iyi mi cidden? O kadar yüksekten düşüp o kadar hızlıyken herkes iyi olmamalı <laughs> bence. Arkadaş nerelere geldik ya? Şövalye bile gelmiş bizle. Telefon çekmiyormuş herhangi bir yerden. Yani yardım çağıramayacağız. Anlaşılan kendi uğraşlarımızla bir şekilde buradan kurtulmaya çalışacağız ve orada gördüğünüz gibi ufak bir kulübe var. Daha doğrusu büyük bir kulübe. Bu ufak denilmez buna. <laughs> Ev var kiralık, gelin gidelim. <laughs> Bende para yok bak ona göre. Aç olursak beni mi yiyeceksiniz? Şakaydı değil mi bu? <laughs> Biz direkt içeri gireceğiz mi cidden? Neyse ben giriyorum ya. Kendi evimiz gibi kullanalım, ne olacak? Aa sandık da var. Sandığın içinden bir şey var mı? Yok be arkadaş. İçini boş bırakıp gitmişler. Üst katta da sandıklar varmış. Hemen şunları da açalım. Bunların içinde hiçbir şey yok. Ben girebiliyor muyum? Aa girdim. Kapatsanıza bir. <laughs> Bak size sihirbazlık yapacağım. Aç kapıyı şimdi. Be. <laughs> Biz ne yapıyoruz ya? Az önce kazadan çıktık. Etrafı araştırmamızı istiyor ama gördüğünüz gibi çok da bir şey yokmuş. Sandıkların içi zaten gördüğünüz gibi bomboş. Ben bir yatak kapayım da kendime. Sonra herkes bu benim yatağım demeye başlar. <laughs> Ya tiplere bak ya. Oh kurtulduk, tamam. İki kişiden daha kurtulduk, sorun yok. Burada dinleneceğiz anlaşılan. Ya abi siz ne yapıyorsunuz Allah için ya? Bir çıkar mısınız şurada? Ciddi bir şey yapıyoruz burada ya. Bu gece burada dinlenecekmişiz ve yarın yardım aramaya devam edecekmişiz. Sıkıştınız mı? İyi iyi oldu iyi. <laughs> Siz kalın orada. Ve ateş yakmamızı istiyor. Ateş yakmak için de etraftan odun bulacakmışız. Gördüğünüz gibi bir sürü odun var. 8 tane lazımmış bize de. Hemen şu ikinci de burada. Sen de çalışacak mı? Hep biz mi toplayacağız arkadaş ya? Biz Ne yapıyoruz burada? Sen de çalış. Allah Allah. Hemen buradakini de alalım. Ve gördüğünüz gibi tüm odunları toplamış olduk. Ve dışarıya ateşimizi yaktık güzelce. Bizim tur rehberi sanırsam bize bir hikaye anlatacak ama korkunçlu hikayeye gerek yok bence ya. Deli az önce korkuyordun şimdi kulağa hoş gelir diyor ya. Bir zamanlar küçük bir kız bu ormanlıkta kaybolmuş ve buradaki kaleyi bulmuş. Ama sorun şu ki bu kale normal bir kale değilmiş maalesef. Tuzaklı bir kaleymiş ve kötü bir kral bunu oraya hapsetmiş ve denenlere göre hala orada bir kız varmış da. Bunu niye bize anlattın ki şimdi? Niye korkutuyorsun bizi? Tipe bak ya. Niye korkuttun ki? Bence de yalan yalan ya. Şey söylenti. <laughs> Birazdan kral gelmezse ben de bir şey bilmiyorum. Ya kardeşim bunlara inanma. Korkutmaya çalışıyorlar sizi ya. Mangal yapalım bırakın hikaye. Bence de çok mantıklı. Hadi gidelim. Evin içinde mangal ya. Bu arada bu ne? Su mu bu? Arkadaş. <laughs> Çok garip şeyler var. Aslında bizim evde şövalye var. Sen yoksa o kralın koruması mısın? Gel bakayım gel. <laughs> Seni bir sandığa kapatalım da ne olur ne olmaz. Ve sabah erkenden yola çıkıyoruz şu an. Yine bizim zincir adamı takip ediyoruz ama zincir adam çok takip edilebilecek bir durumda değil. <laughs> Arkadaş yani nereye gidiyoruz hiçbir fikrimiz yok. Öyle dolaşıyoruz sadece biz. Aa orada bir şeyler var. Parlıyor. Koş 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 koş. Gördüğünüz gibi sopalarımız var burada. Ve bunları kendimizi korumak için ne yapıyorum, korktum ya, bir anda <laughs> önüme geldi. Bozkurt'u yakın çekimi aldık ve gördüğünüz gibi sopamız geldi elimize. Bayağı tokmak gibi bir şey bu. Arkadaş bu nasıl sopa ya? Gel bakayım gel. Senin üzerine test yapayım mı bununla? <laughs> Ve zincir adamı takip etmeye devam ediyoruz. Ufak bir sorunumuz var. Sanırsam o hikayedeki kral yerine geldik biz galiba. <laughs> Ama onlar söylenti. Şimdi onlara inanmaya hiç gerek yok tabi. Yani yok kötü kralmış, yok sonsuza kadar hapsetmiş falanmış filan. Hepsi yalan ya. Boş ver. <laughs> Ya arkadaş niye biz burayı kontrol etmeye gidiyoruz? Biz kimiz? Niye kralın base'ine gidiyoruz? Ne yaptık biz ya? Hayır bu köprüden ne olacağı belli zaten. Bu ne kırık kırık köprü yapmışlar. Ben bizim şövalyeden birazcık korkmadım değil şu an. Bizi buraya götürmeye çalışıyor gibi ama acaba bizimkilerden buradan düşecek olan var mı ya? Vallahi beklerim yani bizimkilerden şu an. Helal be size. Oynamayı öğrenmişler. <laughs> Sen niye gelmiyorsun? Yoksa sen misin kral? Korkmaya başladım ben. Arkadaşlar şu zincir var ya. Bence o kral. Onu bir dövelim biz en iyisi. Bak demedi demeyin sonra. Ve şu an kalenin içine girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi aynı kral burada var. Arkadaşlar çıkış nerede? Yani giriş var da çıkış yok galiba. Aa şövalye, bizim şövalyeden de var burada. Kral abi al bizi içeri abi. <laughs> Bizi ne mi getirdi? Bizim bir tane adam var Zincir diye. O bizi buraya getirdi abi. Biz bir şey yapmadık vallahi bak. Abi bize yardım edecek galiba. Bak iyi oldu, hem yağmur yağıyordu. İçeri alırsın değil mi abi? Kapıyı açarsan mutlu oluruz bu arada. Bak ben bu şövalyelerden korkmaya başladım. 3 tane şövalye var şu an oyunda ya. Aa kralımız bize yemek ısmarlamış. Kralım sağ olun, adamsınız. <laughs> Siz niye yemiyorsunuz ya? Ben yemesek mi? Arkadaşlar yemeyin yemeyin. Hiç sakın sakın yeme. Kesin zehirli ha. Kesin yani. <laughs> Daha çok yemek isteriz. Daha çok. Bu kral bu kalenin kralıymış. Kraliçe <laughs> diyecektim az daha, pardon. <laughs> Ya bizim deliye bak ya. Direkt sen kötü olan mısın diye soruyor. Tamam ya, soru yokmuş. Kralın dediğine göre o hikaye yalanmış. Öyle bir kral vesaire yokmuş. Bence doğru diyordur değil mi kralım? Ben bu adama güvenmedim hala ya. Yok güven yok, ben güvenmem buna. <laughs> Yemekleri galiba bizim tek şövalyeymiş ya. Şuna bak nasıl da yiyor yöpçük yöpçük. Bugün de dinlenecekmişiz ve yarın da bize yardım edecekmiş. Biz niye sürekli dinleniyoruz ya? Biz eve gidelim artık ya. 10 üzerinden 2 puan mı yemeklere? Erva galiba sen yaşamayı çok sevmiyorsun yani. Krallığın yemeklerine çok demesek mi öyle? Bence güzeldi ya. <laughs> Yemekler çok güzel olmuş. <laughs> Puanım iyi. Ben de çok beğendim, 3 veriyorum. Arkadaş kaleye bak be. Nereye geldik biz böyle? Aynı asker gibi durmuşuz, tiplere bak. <laughs> Kalen çok güzelmiş, puanım 4. Ama 4 üzerinden 4. Şimdi yanlış anlaşılma olmuş. Şimdi yine bize burayı araştırmamızı istiyor. Sandıklarda gördüğünüz gibi yine bir şeyler yok. Şöyle bir şuralara gidelim, belki bir şeyler buluruz. Ama burada bir şey yok. Kapı açmayı bilen var mı? Şuradan çıkak gidek ya. Ben krallara güvenmiyorum. Ya şuna bak nasıl da oturmuş tahta ya. Kral mısın sen kardeşim? Ne oldu, hayırdır? Yo, değilsin. <laughs> Ve şu an uyumaya gidiyormuşuz. Uyuma zamanımız sonunda gelmiş. Yani biz 2 gündür sadece uyuyoruz anlaşılan. Aa, yataklara bak. Ben 5 gün uyurum, sorun yok. Ben okeyim. <laughs> Hiç şey yapmam ya. Beni burada 3 ay bırakın, uyurum sadece ben burada. Arkadaşlar soldaki yatak benim bu arada. Kimse kapmasın bak. En baştan söylüyorum. Koş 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 koş. Oh, yatağa bak be. Mis gibi mis. Arkadaşlar bu yatak bir kişilik. Hani biz 6 kişiyiz. 6 tane yatak var. Herkese bir kişi tane yatak. Bir kişi tane yatak ne ya? Gene hep birlikte uyuyak ya. Herkes bir yere kıvrılsın. Tamam, ben şu tarafa aldım bak. <laughs> 3 yastık var. <laughs> Aynen. Yarım yarım bölüşürsek yetiyor herkese ya. Dün zaten tahtanın üzerinde yatmıştık ya. Rahat rahat uyuyalım birazcık da. Ne oluyor? Aa, troll geldi. <laughs> Taze et ne ya? Arkadaş öyle bir hitap mı var? Ayıp değil mi be? Sanırsam kaçmamız lazım. Dostluk yapmak hani ne gerek var ya? Arkadaş kral sana yemek vermiyor mu? O kadar yani yemekleriniz var ya. <laughs> Ben izliyorum sizi, izliyorum, sorun yok. <laughs> Nasıl da kaçıyor ya. Getirme bak onu bana, getirme. <laughs> Aslında bize sopa var, gel buraya gel. Aa, ne yapıyor bizim adam? Ne yapıyor? <laughs> Şövalye gibi şövalye be. Bizi koru. <laughs> Adam öldü. Şövalye bizi koruyamadı. <laughs> Ya sırf bizi koruyacak diye. Adam ya adam. <laughs> Bir de bizim zincire bak. Ne yapıyorsun sen burada? Bizi mi izliyorsun? İyi, aferin ya. Aa, gelmiş. Ya bana niye getiriyorsun ki bunu? Çok tipsiz bu ya. Böyle olmaz ki. Oo kral hoş geldin ya. Biz yarım saattir kaçıyorduk. Zahmet ettin, ayıpsın. <laughs> Kralım bak şu beni dövdü. Bak şurada. Aa gitmiş. Nereye gitti ya hemen? Hiçbir şey olmadı ya. Şey biz kovalamaca oynadık, kovalamaca. Bizim şövalye de camdan atladığı için yok artık. Hayır kral bizden mi? Bizden değil mi? Anlamadım ki ya. Hadi gidelim vallahi ya, ben uyumak istemiyorum. Ben yatakta uyumasam da olur ya. Tamamdır. Kral bizim için şu an atları hazırlıyormuş. Hızlıca bizi götürecek anlaşılan artık. Sonunda bir gidersek çok güzel olacak. En son biz roller coaster'a binecektik ya. Aa atlara bak. Senin adın Üco, tamam mı? Ama Üco gibi şişman değilsindir umarım. Tombik tombik. Kapılar mı kapalı? Kral da gitti. Galiba ufak sorunlarımız var yine. <laughs> Çalacağım mı? Atımı niye çalıyorsun ya? Bir sürü at var burada. Ne oluyor? Aa kapı açılıyor. Aa!
Bacağıma bir şey olmadı. İyiyim ben, sorun yok. <laughs> Aa, ne yapıyorsun sen burada? Sen hikayedeki kız değil misin? 10 yıldır nasıl ölmedin burada? Dinozor mu yedin? Ne yaptın? <laughs> Dinozor kemikleri var burada ya. Konuşmayı bilmiyor galiba. Böyle bekliyor. 10 yıldır burada mısın? Tutturmuşum yanlışlıkla. Gördüğünüz gibi hikaye gerçekmiş. Ben demiştim en başta inanmayalım. Yok inanalım demiştim ben, inanalım. <laughs> Ve sanırsam bizi de 10 yıl boyunca burada tutacak. Arkadaş ama ya. Üf. Sanırsam şu an bir tane lever bulmamız lazım ve lever burada, evet. Bizim kız vardı ya, bunu 10 yıldır burada bulamamış ve su mu doluyor, ne oluyor? Aa, oradaki lever'ı nasıl bulamadığını hiçbir fikrim yok ama oradaki lever'ı çektiğimiz zaman göz gibi gizli bir tane böyle parkur açıldı. Sen kör olman lazım oradaki lever'ı görmemen için bu arada. Hemen şöyle gidelim o zaman. Aa, su bayağı hızlı doluyor. Dur, koş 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 koş. Kız kaldı orada. Neyse biz gidelim de sorun yok. <laughs> Ya ben parkur pro su... Yom, tamam güzel. Atların olduğu yere bir daha geldik de sen nasıl buraya geldin? Biz koşa koşa geldik, daha hızlı gelmiş bizden ya. Arkadaş kız 10 yıldır kaçamadı, biz <laughs> 20 saniyede kaçtık ya. <laughs> Daha da bir şey demiyorum. Biz bir daha buraya geldik. Ama yeter ama ya, böyle olmaz ki. Bir çıkış bulalım artık bence yani, yeter. <laughs> Bak burada kapı var aslında, yavaş yavaş çıkabiliriz bence. Tahtadan zaten bir şey olmaz. Aa kral dost. <laughs> Dost olalım mı? Kaleyi bulan kimse bir daha çıkamıyor diyor ve büyük ihtimalle biz kaçarız ya. Sorun olmaz değil mi? Çıksak ne olacak be? Kimse bir şey demeyiz ya. Sanırsam bir ordu yollayacak üstümüze. Arkadaşlar kaçış yolunu bilen var mı? Bu kapı umarım açılır. <laughs> Bence zorlasak açılır bak bu. İttir şöyle ya. Arkadaş açılmıyor. Hiçbir şey açılmıyor. Her şey kilitli ya. Ve gördüğünüz gibi askerler her yerden gelmeye başladı. Harun'a bak, direkt saldırıyor ya. <laughs> Adam sen gel diyor. <laughs> Koca yürekli be. Gel yardıma geldim. <laughs> 2 vs 1 yaparak bunu aldık. Tamam, onu da aldık. Çok güzel ya. Sıra sende, gel buraya gel. Ordu yollayacağım dedi. 2 tane troll yolladı arkadaş. Biz ne anladık ki bu işten? Bizim Fatih'e bak. <laughs> Chest'e girip sakla. <laughs> Bu sefer de kralı yenmemiz lazımmış. Eğer kralı yenersek de bizi salacakmış. Yani umarım yeneriz yani. Kralı gelsin diyecektim de cidden kralları gelecek şimdi. Arkadaş adam bildiğin savaşı erteledi ya. 10 dakika sonra gelin dedi ya. Hazırlanacağım mı, ne yapacaksın? Gel dövüşek direkt. Yine bizi bir hapise atmışlar. Nereye geldik biz ya? Korkmanıza gerek yok ya. Biz kaç kişiyiz? 3 kişi, 5 kişi. Bizim zinciri saymasak 5 kişiyiz. Kral bir kişi yani. Bence alırız ya. Çok zor olmamalı. Tek miyim? Arkadaş hepsi beni sattı ya. <laughs> Hepsi saklanacak kesin. Ve sanırsam savaş başlıyor. Arenaya gideceğiz şimdi. Şöyle gördüğünüz gibi kapımız açıldı zaten. Aha, arena burada. Bizim Fatih nasıl da içeride saklanıyor ya. Gelme ya, gelme. Hiç ihtiyacımız yok sana. <laughs> Ve gördüğünüz gibi arenanın kapıları açıldı. Ben geri döneceğim. Boş ver boş ver. Savaşmaya gerek yok. Sonumuz geldi galiba ya. Ben çok ümitlenmemeye başladım artık. Ne olacak bilmiyorum. Kendisi mi gelecek yoksa adamlarını mı yollayacak? Aa, galiba kendisi geldi. Kaç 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 kaç. Yerden diken. Aa, bizim Fatih vardı ya, o korkak Fatih. Direkt kaçtı. <laughs> Harun gelme arkamdan. Aa, bir sürü şey atıyor. Aa, atmasana be. Aa, ne yapıyorsun? Enerji şeyi yaptı. Aa, galiba vurabiliyorsun. Koş koş. Vur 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 vur. Ya kaçma.
<laughs> Erva'ya bak ya. Yarı canını aldık, tamam, çok güzel çok güzel. Kaç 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 kaç. Kral Bey, yani gerek var mı böyle diken atmaya? Bu hangi çağdayız biz? Bunları nasıl yapıyorsun sen ya? Bak atma şunları. Atmasan evladım. Gel bakayım, gel gel gel. Sen şimdi bitmedin mi? Gel. <laughs> Şuna bak ya, sopayla vura vura yapıyoruz biz adama ya. Ve gördüğünüz gibi kralı yendik. Bizim zincir vardı ya, bizi sağ olsun bayağı bir güzel izledi. Fazlasıyla yardımın oldu be, yapma böyle şeyler. <laughs> Ama sorun şu, biz hala eve nasıl gideceğimizi bilmiyoruz yani. Kralı hallettik ama eve gitmemiz lazım bizim. Şu an gördüğünüz gibi kralla sanırsam işbirliği yapacağız. Havai fişekleri varmış ve onları yakarsak bizim yerimizi bulabilirler diyor. Tam okuyamadım, kaçırdım birazcık ama havai fişekler arkamızdaymış. Hemen şöyle o zaman şunları yakalım ve bizim işaretimizi yollamış olalım. Böylece bizi kolaylıkla bulabilirler de bize niye yardım ettin ki şimdi ya? Biz az önce seni dövdük birazcık. <laughs> Umarım bizi bulurlar böylece. Aa, helikopter geldi. Galiba buldular. Bu kadar hızlı mıydı ya? <laughs> Biraz hızlı buldular. Aa, pilot. Pilot abi. Al beni al. Bunları boş ver, beni al. İp sarkıt bir tane, yeter bir tane. Çok istemiyorum ya, bir tane ip. Şu an hikaye ikiye ayrıldı. Kralın gitmesine bence izin verelim. Çünkü bize yardım etti az önce. Yani ne kadar kötülük yapmış olsa da az önce bize uçağı çağırmamız için asıl yardımı o yaptı. Ve aa, kralı yakalamışlar. Kız da burada. Kurtulmuş bari, iyi. <laughs> Ve hikayemiz burada bitiyor. En başta roller coaster'a binerken bir anda kralla tanıştık. Ondan sonra da kralla düşman olup sonra barışıp sonra barıştığımız düşmanla düşmanlık yaptığımız için ona polise verdik. <laughs> O zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Eğer bu tarz oyunun devamını istiyorsanız yorum yaparak veya beğeni butonuna tıklayarak bunu bana gösterebilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Hadi bir daha gidelim ya, ben bir daha istiyorum. <laughs>